Evet abiler, harika bir sallama modelimiz. Vaketa boyalı deri kılıf, palaskaya kemere uygun. Harika bir model. Boyumuz elli santim, namlu boyumuz otuz yedi santim abiler. Üzerinde kartal detayı, namlu üstü tırtıklı, epoksi hibrit stabilize kabze zeytin. İster sarı rengi ister mavi rengi mevzu, mevcut. Facebook sayfamız Türkiye'm Bıçak Pazarı. WhatsApp iletişim numaramız yazdığı gibi abiler. Facebook'tayız. Bekleriz abiler. Ürünün kalitesi muhteşem, keskinliği muhteşem. Jilet keskinlik harika bir model abiler. Evet abiler, üç yüz elli lirası varsa Facebook'ta canlı yayındayız abiler. Var mı yok mu?
Var Can abi açtı. Gökhan,
Candayız, üç yüz elli liradayız abi Facebook'ta.
Gökhan Bilgiç geldi.
Gökhan abi hoş geldin.
Aldım kayıt yapıyorum diyor ama aldım değil. Şu an
Aldım değil abi, üç yüz elli liradan açıyoruz biz.
Can abi değil sayıyorum.
Say üç yüz elli üstü paybackleri on ve katları.
Bende kalırsa mavi dedi.
üç yüz elli. Mezat kimde kalırsa öncelik onundur abiler. Facebook sayfamız Türkiye Bıçak Pazarı saat on ile on iki arası, yirmi iki yirmi dört arası canlı yayındayız, bekleriz abiler. İki gözümün çiçeği, hangisini isterseniz. üç yüz elli üstü pay bekliyorum.